Duty Modern Warfare 2'de Roach karakterindeyiz. Evet, Soap diyecektim. Modern Warfare 1'in oyuncusuydu Soap. Çok iyi. Destek sağla diyor. Abicim koşsana, al sana destek, daha ne diyeyim. Yaparsın sen. Yaparsın, aslansın sen. Öldü bu. Çok kolay öldü hem de. Ölün ya. Mermim yok. Eyvah eyvah. Ölmesi lazım. Harika. Oğlum biz buradayız, buradayız. Nereye sıkıyorsun? Ben hemen yerimi alacağım. Mermim de az. Ya benim bu takımım böyle olursa ben 10 defa da ölürüm, 20 defa da ölürüm. Geldiler. Çok şükür. Tamam hadi ilerliyoruz. Oha. Oha. Ben üst katı bir kontrol edeyim. Bomboş. Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim. Burayı baştan mı alacağız? Gördüm seni. Tamam, onlar arkamdakileri temizlesinler. Ben buradan hızlı bir şekilde. Sen ne ara kalktın ayağa ya? Öl artık öl. Temiz, temiz, temiz. Bayağı temizlik şirketi görevi yapıyoruz burada. Çok mermi kullanıyorum, çok. Ya hala destek sağla diyor ya. Zaten işimin başka bir amacı yok. Tamam, ben buradan döneceğim.
Oo. Var mı arkamda hala? Ne diyeceğimi unuttum. Ya insan da akıl bırakmıyorlar ki. Nerede RPG söyle. Eyvah eyvah. Ya atmayın. Aman okudum evladım. Sen ne yapıyorsun orada? Yok. Bu Efe almış. Tamam. Temiz. Ya bu AK'nin nişangahlı olanı bulsam çok iyi olacaktı da. Elimizdekiyle idare edeceğiz. Burada var. İyi bir asker ya. Roach karakteri iyi bir asker. Burayı 10 defa 15 defa belki de oynamışımdır. Ama hala ölüyorum. Onu da anlamış değilim. Gördüm onu. Gördüm onu. Nereye gidiyorsun sen salak? Yapma yapma yapma. Yapma, ölme ölme ya. Kaçamadım. Kaçamadım. Perdem çok güzel değil mi? İçeri görünmesin diye sadece siyah perdeyi kullanıyorum. Kalın perdeyi. Onun dışında odada mümkün olduğunca az şey bırakmaya çalışıyorum. Yani kalabalık bir oda sevmiyorum. Zaten oda küçük. Oda küçük olduğu için bana çok fazla bir alan sunmuyor ki bilgisayarı da buraya ayarlamak için bayağı bir uğraşmıştım. Hani neyi nereye koysam gibisinden. Fakat bir şekilde hepsini yerleştirdim. Ve benim hoşuma da gidiyor. Öl artık öl. Oo şerefsize bak. Beni öldüremezler. Köşeye pusmuşum zaten. Çok iyi be. Taco ölmemiş miydi ya geçen oyun? Evet, bitirmiş olduk. Bölümün büyük bir kısmını bitirmiş olduk. Ve iki bölüm bir arada yapacağız zaten. Nereden gireceğiz?
Nikolay gitti. Biz de yeni girecek bir yer arayacağız. Evet, buradan. Değilmiş. Hadi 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 hadi, seni takip ediyorum. Normalde oyun bu kadarına izin vermez. Oyun bu kadarına izin vermiyor böyle bir sıçramaya. Bölüm özel bir şey. Koş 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 koş. Evet. En iyi atletizmci benim. Yalnız en iyi koşan benim, bu belli. Akademinin en iyisi de bendim çünkü. İşte burası çok kötü. Burada düşüp böyle geberiyoruz. Şaka şaka gebermiyoruz. Sadece böyle bir sersemledik falan bir şeyler oldu.
Roach! Wake up!
Uyanacağım. Uyanıp şu anda helikopter yetişmem lazım.
For you dozens of them!
Yoksa bu caniler beni çatır çatır yiyecekler.
Get the hell out of there and find your way to the rooftop!
Hadi bakayım.
Run for it! Get to the rooftop!
Hep unutuyorum yalnız bu bölümün şeyini. Nereden tam gidileceğini.
Roach, we're circling the area, but I can't see you. You've got to get to the rooftop.
Tamam, harikayım ben. Arkaya hiç dönüp bakmayın. Arkaya baktığınız zaman bitiyor çünkü.
I see you! Jump down to the rooftop to me and
70 metre var. Yetişirim ben oraya. Yakıt azalıyor. 30 saniye içinde ayrılmamız gerek. Ya 30 saniye içinde gelmesen beni bırakacaklar mı?
30 seconds. Left!
Tamam, harika. Harika harika. Ulan şerefsizlere bak be. Ve bu oyun bu kadardır.
Jump for it!
Bitti. Evet. Rio'dan kurtulmuş olduk.
Where to, my Let's get it to the top.
Diğer bölümde hemen görüşeceğiz. Bölümün kalanında görüşmek üzere. Evet, bölümün geri kalanındayız. Bu sefer bu yeraltı, denizaltı, su altı aracında. Evet, su altı aracında. Yine bizim ekip Roach, Soap McTavish, Ghost var. Bak bu Ghost bence. Tipinden tanıdım. Ha işte, nereden tanıyacağım? Buzdağının görünmeyen kısmını evet şu anda görüyoruz. Espri yapmayayım, ben bugün hiç keyfimde değilim. Evet, ekibin geri kalanı da orada. Denizaltının yanından sıyrıldık. Şimdi çok güzel bir bölüm bizi bekliyor. Gerçekten bu oyunun devamı olarak iki tane devamlı bölümlerinden en iyisi. Gerçekten söylüyorum. İkinci bölümde, diğer bölümde bizi çok daha güzel bir şey bekliyor. Bu bölüm herhalde ikisini birleştirebiliriz. Aynen, ikisini birleştirebiliriz. Bir de bunun Modern Warfare 3'te yine bir su altı kısmı var. Orada da mayınlara dokunmayacağız.
Evet, Rusya'dayız. Artık savaş kılıçları çekilmiş. Amerikan askerleri Rusya'da, Rus askerleri Amerika'da. James Ramirez karakteri de Amerika'da çünkü korumaya çalışıyordu. Ya şu görüntü gerçekten çok hoş aslında.
I'll take them out at the same time. On your go.
Aldım ben bunu. Öl artık. Bıçak sapladı adama. Evet, bölüm başlıyor. Gerçekten güzel bir bölüm bizi bekliyor. Çıkart abi üstünü, çıkart çıkart, hasta olursun.
Two hostiles out in Section 1 Alpha. Moving up to Section 2.
Roger that, Hotel 6.
Ya yapma şunu, bırak önden ben gideyim. Çünkü ben ondan daha iyi oynuyorum.
Got a visual by the right. 3 to engage.
Ha, burada var.
Suppress weapons only.
Öldü.
We're clear.
Evet, başlıyoruz.
Civilian hostages at your position.
Bu bölümün böyle patlat özelliği var.
Watch your fire.
Çok güzel.
Roger that. Team 1 moving to breach. Clear.
Evet, rehineleri askerler...
Clear. Hostages secured in Section 2 Echo.
Adam yerde sekli sekli durdu ya.
Roger that, Hotel 6. Team 2 will secure evac.
Rehineleri kurtarıyoruz.
Continue your search topside.
Bu gemide baya bir rehinemiz var.
Okay, move upstairs. Control, we're advancing to deck 2.
O rehineleri kurtaracağız.
Enemy helo patrolling the perimeter. Keep a low profile, Hotel 6.
Sözde bizi takip edecek adam arkamdan geliyor.
Eyes open. Watch your sectors. Enemy helo, get down.
Ya bir git, ne yere atacağım ya.
Hotel 6, more hostages are at your position.
Copy that.
Tamam, burayı da patlatıyoruz. Sop, senden 5 kill bekliyorum. Lan öl öl. Ha.
Clear. Control, all deck 2 hostages secured.
Öldü ya. Tamam, şunların üstüne bir...
Enemy radio. I think we're gonna have company, sir. Set up for plan B. Get some C4 on those bodies. Go.
Tamamdır.
C4, place, sir. Get Hotel position.
Patlatayım mı lan şimdi?
They'll ambush them when they discover the bodies.
Ha? Patlatayım mı? Neyse. Sözde burada dost askerleriz biz beraber. Tamam, bekleyeceğiz. Gelsinler bakayım.
There's the patrol. Hold your fire until they're closer.
Bak hiçbir şey yapmayacağım. Sadece dokunacağım. Ben koş koş, adamlar geldi. Hala bizimki koşuyor.
Stand by.
Gir içeri gir. Sana bir sürprizim var.
Stand by. Plan B. Do it.
Plan B. Kaçıyor. Yok yok, tamam. Kaçmıyoruz.
Control, this is Hotel 6. Our cover's blown.
Copy that. Intel still indicates hostages and possible explosives on the top deck.
Ha tamam. Ben sandım ki bunda shift'i basarak nefesimizi tutacağız.
Secure that location before we can send in reinforcements to handle the topside.
Yok, öyle bir şey yokmuş bunda.
Over.
Roger that. We're calling for Exfil and LZ Bravo.
Yapmayın. Silah zaten kendiliğinden keskin nişancı şeyli işte, dürbünlü.
CENTCOM needs us to take the top deck ASAP so they can send in the Marines. Move. Roach! Target move.
Abi çok yakın ya.
Tango down.
Aptal. Böyle girmeyin adamların içine. Gerçekten girmeyin. Ben birazcık heyecanlı bir insanım. Ondan dolayı hep böyle giriyorum. Önden gideyim falan.
Hotel 6, hostages from lower decks are being extracted by Team 2.
Derhal güverteye çıktım.
Proceed to the top deck ASAP to secure the rest.
Tamam, çıktım. Bak buradan gelecekler var. Gel bakayım.
Copy that. We're working on it. Target 10 o'clock. Copy target acquired.
Şuradan
Langley,
patladı. Harikayım ben.
Nice work.
Tut şunu.
Clock's ticking. We need to get topside and secure any remaining hostages before we call in the Marines.
Benim ikinci silahım nerede?
Breaking from cover.
Kaptan kalk ya. Yüzbaşı olmuşsun, hala yerde yatıyorsun amına koyayım. Küfür yok, pardon. Pardon, çok özür dilerim.
Target at 11 o'clock. Roger, tracking target. Got it. Split up. We can flank through these hallways.
Burada var. Harikayım.
Contact at your 12 o'clock. He's taking a shot. He's out of my line of sight.
Hemen üst kata. Kim sıktı, nereden sıktı?
Target behind the stack of those ammo crates.
Kıskanç bir insanım. Kaptan, yüzbaşıyı kıskanıyorum. Çünkü yüzbaşıyı ben hak ediyorum. Yüzbaşı... Ya kim nereden sıktı ya?
Target 2 o'clock. Contact at your 12 o'clock. I can't get a shot.
Evet, bu dil sorununu hala çözmedim. Çözebilirdim. Fakat üşendim.
Copy that. Contact at 9 o'clock. Roger, I see him.
Oğlum bana niye atıyorsunuz ya? Salaklar. Bak ben bunlara güzel bir sürpriz yapacağım. Alın şunu. O bomba bana etki etmez.
Tango moving by that fuel container.
Tut.
I don't have a shot. Check your fire. Target neutralized.
Bitti mi?
Moving. Let's go. Those hostages aren't going to rescue themselves.
Hala üst kata çıkacağız. Bitmedi bölüm.
Move up.
Tamam, bu iki yeri patlatacağız. Oha oha.
6, be advised, hostages have been confirmed at your location along with possible.
Keşke birazcık önce haber verseydiniz. Tut. Hayır, gelme gelme gelme.
These guys gotta step up. They're using thermal optics to see through the smoke.
Ya ne yapıyorsun ya, bu adam içeride.
Move up.
Neyse. Keşke daha önce söyleseydim. Bak termal görüş mü? Termal görüşü varmış.
These guys have thermal optics. Stay clear of the smoke.
Benimkinin de vardı zaten. Ne farkı var?
Hotel 6, be advised, hostages have been confirmed at your location along with possible explosives.
Yalnız bölümün en zor askerlerini sona saklamışlar.
Copy that. All teams Check your fire. Don't know what's behind it.
Hala bak burada var. Tut. Bu ne lan? O arkadaş ne değişik bir şey ya. Burada av kırmızı noktam var. Avu çok severim. Şimdi CS'de de çok severim. Hadi bakayım. Öldü mü hepsi? Öldü galiba. Oğlum bunlar bizi havaya uçururlar ya.
All hostages have been secured. I repeat, all hostages secured.
Sıkayım mı lan şuna bir tane?
LZ Bravo.
Ya da neyse yapmayacağım.
Good job, Hotel 6. Marine reinforcements are inserting now to dismantle the SAM sites.
Oğlum bizim adamlar nerede?
Get your team ready for phase 2 of the operation.
Beni mi bekliyorlar?
Out. Hunter 2-2, this is
Tamamdır. Bölümün asıl güzel tarafı. İkinci ve asıl güzel tarafı. Şimdi o çok sevdiğimiz karakteri bulacağız.
Phoenix 1-1, flight of 2 F-15s en route to grid 257221 for CI mission.
Tüyo vermeyeyim ya da. Evet, bu iki bölümü bitirmiş olduk.
Requesting sitrep.
Asıl güzel bölümü diğer bölümde...
Furniture all flights in vicinity of grid 2552.
Çok saçma bir cümle kurdum. Asıl güzel olan tarafını diğer bölüme sakladım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Airspace is proceed on course to target area along route.
Sağlıcakla kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.